Hazreti Ömer'in çağlar üstü bizlere de yönelik olarak bir mesajla verdiği mesaj şudur. Adalet duygusu olmadan, adalet hayatınızın esası olmadan, adaleti hayatınıza hakim kılmadan Kudüs sizin olamayacaktır. Ömer, Ömerül Faruk, Allah kendisinden ebeden razı olsun. Ömer'siz kaldığımız için halimiz böyle. Bir tek Ömer'imiz olsaydı, Fırat'ın kenarında bir koyun düşseydi, yanan ciğerlerin sahibi olan Ömer'lerin de Ömer'lerden bir Ömer'imiz olsaydı, ümmet olarak halimiz böyle mi olurdu aziz kardeşlerim? İşte biz o ruha muhtacız. Kudüsleri bize kazandıracak ruh Hazreti Ömer'in ruhudur. Adalet ruhudur. O adaletin hayatın eksenine yerleştirilme ruhudur.